Her canlının tattığı gerçek. Bu gerçeğin acı, dert ya da güzelliği ölüme hazır olup olmamakla ilgili. İster hazır olalım, ister olmayalım. Bilelim ki her canlı ölümü tadacaktır. Ölüm güzel gerçeğimiz bizim. Necip Fazıl'ın dediği gibi ölüm güzel şey, budur perde ardından haber, hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber? Ölümün biraz gelir misiniz davetine uymak öyle kolay mıdır? Eğer ölümü yalancı hayata bir teselli kabul edersek, gerçek sılaya bir geçit olarak görürsek, Mevlana gibi şebi arus olarak karşılarsak, has azığımız ve yürek binitimizde varsa, kuşkusuz cevabımız evet kolaydır olacaktır. Merhum Hasan Ali Kasır'ın yayına hazırladığı Ölüm Şiirleri Güldestesi'ne yazdığı harika bir girişten birkaç satır da sizlerle paylaştığımız. İşte Hasan Ali Kasır da ölümü şebi arus olarak görenlerden ve geride kalanlara selam olsun diyenlerden bir isimdi. Bir güzel insandı. Geride güzel işler, güzel isimler, güzel eserler bıraktı. Şimdi merhum Hasan Ali Kasır'ı yine Erzurum'un bağrından çıkmış ve bu ülke insanına şiirleriyle çok şeyler söylemiş. Hassaten yağmur naatıyla gönüllerde ayrı bir yer edinmiş olan bir başka değerli şairimizden Nurullah Genç'ten dinleyeceğiz. Bakın Hasan Ali Kasır'ın yakın dostlarından şair Nurullah Genç, Üstad Hasan Ali Kasır'ı nasıl anlatıyor bizlere?
İnsan bazı insanlar için özel kavramını kullanır. Benim için özel bir insandır diyebilir. Hasan Ali Kasır bir sanatkar olarak, şair olarak, bir münevver olarak, bir akademisyen olarak, akademik çalışmalar da vardı. Bir dost olarak, bir komşu olarak, arkadaş olarak gerçekten özel bir insandı. Benim için böyleydi. Benimle aynı duyguları paylaşan başka arkadaşlar da gördüm. Başka insanlar da gördüm. Hani ölmüş insanların, ebediyete intikal etmiş insanların arkasından genellikle güzel şeyler söylemek terbiyesi vardır bizde.
Hasan Ali Kasır için söyleyeceklerimiz böyle bir terbiyenin gereği değildir. En azından benim için değildir. Hasan Ali Kasır hakkında söyleyebilecek başka bir şey bulamam çünkü. O yüzden bunları söylüyorum. Güzel bir insandı. İyi bir insandı. Ahlaklı bir insandı. Doğrunun, güzelin, iyinin yanında tercih belirten, arkadaşlarına örnek olabilen, ailesi için iyi bir, çocukları için iyi bir numune teşkil eden, yakından tanıdığım için iyi bir yol arkadaşı olan bir insandı. Biz birbirimizle tanışmadan önce, yıllar öncesinde, 80'li yıllarda o zamanın önemli edebiyat dergilerinden diyebileceğimiz Ay Vakti'nde şiirler yayınladık. İsmen birbirimizi tanıyor idik. Soyadı itibariyle de dikkatimi çekerdi. Kasır. Hasan Ali Kasır. Aylık derginin sayfalarında birlikte şiir yazdığımız bir insandan ötesi de değildi benim için. Fakat yıllar geçti. 1986 yılında Erzurum'a gelmiş. Türkiye Radyo Televizyonu Erzurum Radyosu'nda prodüktör olarak çalışmaya başlamış. Sonra benim Erzurum'da olduğumu öğrenince aramış, izimi bulmuş. 1987 yılıydı. Bir telefonla ben Hasan Ali Kasır, Erzurum'dayım. Siz Nurullah Genç misiniz? Neredesiniz dedi. Ben de Nurullah Genç'im, Erzurum'dayım dedim. O zaman aziz kardeşim buna yakın ifadeler söyledi. Aziz kardeşim, radyoda çalışıyorum ben. İmkanınız olursa gelin, yoksa siz söyleyin ben geleyim. Görüşelim dedi. Olur dedim. Ve o gün 27 yaşında bir genç insan olarak heyecanlandım. Bir şair arkadaşımız, aynı dergide yazdığımız bir arkadaşımız gelmiş. Ne güzel beni arıyor, haberdar ediyor, görüşelim istiyor. Gerçekten heyecanlandım ve radyo evine gittim. Erzurum Radyosu'na gittim. Odasını gösterdiler. Kapıyı çalıp içeri girdim. Kendimi tanıttım. Ayağa kalktı. Yani o tebessümüyle, davranışıyla, o güven veren haliyle zaten ilk anda sizi sarıp sarmalayan sıcak bir iklimi vardı. Bir defa beni o iklimde yakaladı. Hala bugün kendisi hakkında konuşurken o iklimle konuşuyorum. Bana deselerdi ki dünyada 10 tane dost seçeceksin ve onlarla ömür boyu yaşayacaksın. Kesinlikle birisi Hasan Ali Kasır olurdu. Görüşmelerimiz devam etti. Çok ciddi kültürel paylaşımlarımız oldu. Mesela birkaç derginin yayın kurulunda birlikte yer aldık. Erzurum'un kültür ikliminde, sanat ikliminde başka arkadaşlarımızla ki bazıları yine ebediyete intikal ettiler. Rahmetli Nazir Akalın şair, Hüseyin Alacatlı, işte Hanifi İspirli, yaşayan bazı başka arkadaşlarımız, Rıdvan Canım, Ali Kurt ve başka bazı şiirle, sanatla, edebiyatla uğraşan arkadaşlarımızla birlikte biz birkaç edebiyat dergisinin yayın dünyasını paylaştık Hasan Ali Kasır'la beraber. Şu özelliği çok enteresan. Arkadaşı değil, kardeşi olun. Eğer onun ölçülerine göre, düşüncelerine, kabullerine göre herhangi bir eser ortaya koyduğunuzda o eserde bir takım yanlışlıklar, noksanlıklar varsa hiç çekinmeden dile getirirdi. O yüzden Hasan Ali Kasır bir anlamda benim Molla Kasım'ım da oldu o yıllardan sonra. Yani bir şiir yazdığım zaman götürüp Hasan abi şu şiire bir bak, şunun üzerinde bir duralım falan dediğimde kesinlikle emek vererek, ciddiyetle, benden daha fazla ciddi, kendi eserime yaklaşarak ve emek vererek okurdu, değerlendirirdi ve bana geriye dönerek bilgi aktarırdı. O nedenle çok rahatlıkla söyleyebilirim ki bir şair olmaktan öte bir akademisyen olarak da, çünkü Türk Edebiyatı doktorası yapmıştı. Atatürk Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Edebiyat bölümünde doktora yaptı. Yüksek lisans yapmıştı. Esrar Dede divanını çalışmıştı. Mesela Seyrani'yi çalışmıştı. Bir araştırmacı kimliğiyle de, akademisyen kimliğiyle de bilimsel araştırma metodolojisinin temel koordinatlarına sahip birisi olarak da esere bakmasını bilirdi. Dolayısıyla herhangi bir eserin parametrelerine yöneldiği zaman tek boyutlu ya da birkaç sadece sanatkar duyarlılığına dayalı boyuttan ibaret bir yaklaşım içerisinde olmazdı. Meselenin muhteviyatı itibariyle değerlendirilmesini yaptığı gibi sanat boyutları itibariyle de değerlendirmesini yapar ve geriye dönerdi. Birkaç kitabımla alakalı bu anlamda çok ciddi faydasını gördüğüm eleştiriler almıştım kendisinden. Bu davranışlar itibariyle de böyleydi. Bana çok rahatlıkla aziz dostum derdi zaten. Aziz dostum, yani şunu yapmasan iyi olur derdi. Ya da senin şu huyunu seviyorum, bu güzel falan derdi. O yüzden vefat ettiği zaman büyük bir şok yaşadık. Arkadaşları, ben günlerce etkisinden kurtulamadım. Hala Hasan Ali Kasır dendiği zaman yüreğimde bir yerler titrer. Takdiri ilahidir. Ömrü o kadardı tabii ki. Cenab-ı Hak gönderdi dünyaya, büyüdü, yaşadı ve gününü tamamladı, ölüp gitti. İnanırım ki güzel doğmuştu. Çünkü her doğan çocuk güzeldir ve çocukken çok güzeldir. Güzel yaşadı ve güzel de gitti. Arkasından böyle güzel şeyler de söylüyoruz. Onun için ilk başlangıca bağlayacak olursam bu yönleriyle benim için özeldi.
Hasan Ali Kasır'ın özel bir insan olmasının arkasında çok fazla derinleştirilebilecek, üzerinde belki saatlerce konuşulabilecek bu özellikleri vardı. Ahlakıyla özeldi, arkadaşlığıyla özeldi, dostluğuyla, kardeşliğiyle özeldi ve eserlerinize, sizin olan o çok kıymet verdiğiniz eserlerinize son derece objektif yaklaşımıyla özeldi. Bilirdim ki, güvenirdim ki Hasan Ali Kasır inandığı, yanlış olduğuna inandığı, eksik olduğuna inandığı bir şeyi söyler. Bunu beni üzmek için yapmaz, benim lehime düşünerek yapar. Sevdiği, hoşlandığı, güzel bulduğunu da takdir eder. Marifet iltifata tabidir, iltifatsız meta zayidir. Bu sözün anlamını en iyi kavrayan insanlardan birisiydi. Yani çok güzel bir şey gördüğünde heyecanlanır. Nurullah'cığım, aziz dostum ya ne güzel olmuş falan demesini bilirdi. Bir noksanlık gördüğünde de kıymetli kardeşim, aziz dostum bu ifadeleri çok kullanırdı. Şurayı düzeltsen nasıl olur? Burası çok iyi görünmüyor. Nedenleri de şudur falan da derdi. Ama ben ne onun bana davranışlarından, ne takındığı tavırdan ve üsluptan asla rahatsızlık duymadım hiçbir zaman. Ya 1987, işte 1997-98 düşünün 10 yıl beraber olduk biz Erzurum'da. Hemen hemen her hafta, her iki haftada bir, her ay mutlaka görüştük, bir araya geldik. Şiir programlarına beraber gittik, yolculuklar yaptık. Gittiğimiz yerlerde de genellikle biz aynı odada birlikte kalırdık. Birlikte kalmayı, beraber olmayı tercih ederdik. Arabayla, otobüsle, uçakla yolculuklarımız oldu. Çok şeyi paylaştık ve bende bıraktığı izler, sonuçlar bunlar. Allah rahmet eylesin. Ne güzel bir insandı ki bugün bunları söylüyor. Kendi çalışmalarında da çok hassastı. İnceleyip sık dokurdu. Ama ketumdu mesela. Yani biraz ketumdu. Öyle benim paylaştığım gibi çok çıkarıp, gün yüzüne çıkarıp hemen paylaşmazdı. O şundan kaynaklanıyordu. Yani çıkarmayayım, çıkardıktan sonra da en iyisi olsun. Yapabileceğimin en iyisi olsun. Eleştirilmez değildi. Paylaştığı zaman da mutlaka eleştiri isterdi. Mesela bir kitabı yayınlandığında bana imzalardı. Aziz dostum geri dönüş istiyorum derdi. Bununla ilgili değerlendirmeni istiyorum derdi. Şiirleri bu açıdan baktığımızda hakikaten bizim şiir dünyamızda temsil yeteneği olacak şiirlerdir. Yani şiirimizi temsil edebilecek çalışmalardır. Kesinlikle vasatın üzerindedir ve önemlidir. Şiirlerindeki temel taşlar, koordinatlar Bizim kültürümüzdür. Gelenekten faydalandı ama yani geleneğin, geçmişin şiirini birebir yansıtan, taklit eden, açıkça onu çağrıştırabilen şiirler yazmadı. Daha çok modern tarzda fakat kendisine has şiirler yazdı ki şiirleri ve şiir kitapları o kadar kendisine hastır ki isimlerinden bile bunu çıkarırsınız. Yani Delal diye bir şiir kitabı vardır, ilk şiir kitabı. Ona has bir isimdir. Yani onu isim olarak koyabilecek kaç şair var bilmiyorum ama Hasan Ali Kasır onu isim olarak koyabilirdi. Öyle bir kelimeyi koyabilirdi yani. Çünkü onun Delal dediği şeyin arkasındaki coğrafya, tarih, arkasındaki panorama hakikaten çok zengin bir panoramadır. O yüzden şiirleri önemlidir yani bu açıdan. Akademik çalışmaları önemliydi. Makaleleri vardı, yazıları vardı, denemeleri vardı. Gün dönümünde Yaşamak diye bir deneme kitabı vardır mesela. Denemeleri vardı. Hayata dair, kültüre dair, insana dair, sosyolojik ehemmiyeti olan, psikolojik ehemmiyeti olan, felsefi ehemmiyeti olan, tarihi ehemmiyeti olan güzel şeyler yazmıştır. Bakıldığı zaman o yazılara bu görülür açıkça. Ama belki yaptığı çalışmalardan en önemlisi sizin söylediğiniz Güldeste çalışmasıdır. Konusal, konularla özdeşleştirilen ve bugün ölüm şiirleri dendiği zaman aklımıza gelecek, ümit şiirleri dendiği zaman, peygamber şiirleri dendiği zaman hatırlayacağımız konulara has şiir antolojileri hazırladı. Seçkileri hazırladı. Ama bunu bir farklı şekilde yaptı. Bunu çok güzel bir üslupla yaptı. Nasıl yaptı? Kuru bir şiir antolojisi hazırlamadı. Birçok antoloji kısa bir ön söz vardır, kısa bir giriş vardır. Şairlerden şiirleri nakleder. O böyle yapmadı. Ölüm şiirleri yazdı, güldestesi hazırladı. Ama o güldestenin, o antolojinin başına ölümle ilgili çok önemli, araştırmaya dayalı ciddi bir yazı koydu. Ve şairlerin şiirlerinden yola çıkarak ölüm üzerine hazırlanmış ve çok rahatlıkla bir tebliğ olarak, bir sempozyumda, bir kongrede bildiri olarak sunulabilecek bir çalışma yaptı. Dipnotlarıyla onu sunduğunuz zaman bir bilimsel bildiri olabilecek bir çalışma yaptı ve onu antolojinin başına koydu. Bunun faydası nedir? Bunun faydası şu. Herhangi bir insan ölüm şiirlerini aldığı zaman, bu güldesteye sahip olduğu zaman, o yazıyı okuduktan sonra şiirleri okuyunca elde edeceği sonuçla böyle bir yazının bulunmadığı bir antolojide şiirleri okuyan kişinin elde edeceği sonuç farklıdır. Farklı olacaktır. Yani şöyle söylemek istiyorum. Ölüm Şiirleri Güldestesi'nin, antolojisinin başındaki yazıyı çıkarıp 100 kişiye okutsanız ve tedaileri alsanız, çağrışımları alsanız, Ortaya çıkan sonuç, o yazının olduğu ölüm şiirleri güldestesi 100 kişi tarafından okunduktan sonra ortaya çıkacak sonucun çok altında kalacaktır. Çünkü siz adeta o ölüm şiirlerini okurken Hasan Ali Kasır'ın açtığı kapıdan girerek okuyorsunuz. Ölüm sizin karşınızda bir numen olarak, bazen bir fenomen olarak öyle bir canlanıyor ki şiirleri yakalama noktasında biraz daha şanslı hale geliyorsunuz. Hasan Ali Kasır o gül desteleri hazırlarken böyle bir farklılık kattı işin içerisine. O yüzden peygamber şiirleri gül destesinde de aynıdır bu. Ölüm şiirlerinde de aynıdır. Diğer gül destelerde de ki birkaç tanedir. Yani epeyce fazladır o antolojilerin sayısı. Bunu becerdi. Bunu yaptı. Ben Erzurumluyum. Bir Erzurum şiirleri antolojisi hazırlayamadım. Erzurum benden şikayet edebilir. Yani şikayetçi olabilir. Erzurumlu şairler çalışması da yapamadım. Hasan Ali Kasır o kadar verici, o kadar üretken, o kadar çalışkan bir insandı ki iki tane büyük antolojisi vardır Erzurum'da, kütüphanelerde. Bir Erzurum şiirleri antolojisi, bir Erzurumlu şairler antolojisi. Yani 10 yıl yaşadı Erzurum'da. Erzurum şiirler antolojisi hazırladı. Erzurum şairleri antolojisi hazırladı. Aynı şeyi yaptı. Ciddi açıklamalar koydu başına kitabın. Ve oldukça kalın kitaplardır bunlar. Öyle sıradan basit bir antoloji değildir hiçbir tanesi. Ve orada işte ben Erzurumlu bir şairim. Benim gibi onlarca şair var Erzurum'dan yetişmiş. Onların şiirlerini, hayatlarını, hayat hikayelerini falan koydu. Bugün bir Erzurumlu o kitaplardan birisini edinse ve okusa Erzurum'un şiir kültürü üzerine çok ciddi bir birikim elde eder. Minnettardır Erzurum Hasan Ali Kasır'a çünkü bunu da yaptı. O yüzden eserleri dendiği zaman hakikaten vefakar olmak lazım ve Erzurum Hasan Ali Kasır'ı konuşmalı diye düşünüyorum. Yani televizyonunuza teşekkür ediyorum. Bakın ne kadar güzel bir şey. Harika bir insanı hatıralarla, bilgilerle yad etmek için bir program yapıyorsunuz. Dinleyicilere, izleyicilere gerçekten şunu söyleyeyim. Bu bir vefa programıdır ve çok önemli bir programdır. Bu yüzden ben de teşekkür ediyorum. Hem rahmetli adına hem onun arkadaşları ve çevresi adına. Aynı şeyi Erzurum ve Erzurumlar yapmalı diye düşünüyorum. Yani Erzurum'da bir Hasan Ali Kasır paneli yapılmalı. Bir Hasan Ali Kasır şiirleri sempozyumu ya da eserleri sempozyumu yapılmalı. Çünkü bunu hak eden bir insandı. Hasan Ali Kasır'ın dünyasında sanatkar vardı, şair vardı. Şiirle ilgili meseleler söz konusu olduğunda ideolojik davranmazdı. Ahlakını, davranışlarını, inancını, kültür Düşüncelerini sevmediği bir şairin çok sevdiği bir şiirini çok rahatlıkla bir yerde okuyabilirdi. Onu sanat gözüyle, şiir gözüyle değerlendirirdi. Şuna tahammülü yoktu. Bir sanat eseri, bir şiir bizim kültür dünyamıza lekeler bırakmaya çalışıyorsa, kötü izler düşürmeye çalışıyorsa, yanlış bir takım argümanlara sahipse, ifadelere sahipse, kutsallarımıza kastediyorsa onu affetmezdi. Çünkü sanatın görevi bu değildir derdi. Sanat başka insanların inançlarıyla uğraşmaz. İnançlara kastetmez. İnançlara garazı yoktur sanatın. Sanat bir sunum aracıdır. Bir amaç vardır onun arkasında. O amaç insanlığa hizmettir. İnsanlardan bir kısmını seçip bir kısmına hizmet düşüncesiyle bir şey yapamazsınız. Sanat buna muhaliftir ve Hasan Ali Kasır bunu çok iyi biliyordu. Onun için öyle bir takıntısı yoktu. Yani ben çok yakın dostuydum. Benden daha çok hak eden, benim yaşlarımdaki bir şaire daha fazla yer ayırmıştır. Öyledir yani. O benim dostluğum onu farklı davranmaya itmedi hiçbir zaman. Yani dostu olduğum için, arkadaş olduğum için benimle ilgili konuşmadı. Biz bir şiir programına gitmiştik. Hala devam ediyor. Balıkesir'in Dursunbey ilçesinde yapılan bir şiir dinletisi vardır. Yıllarca sürüyor. İlk zamanlarda beraber onun da olduğu bir programa ben de iştirak etmiştim. Programdan dönerken Bursa üzerinden Erzurum'a dönmek için çabaladık. Bursa'ya geldik. Erzurum'a dönmek üzere araç bulamıyoruz. Otobüs yok. Meğer üniversite imtihanının olduğu güne denk gelmişiz. Bütün vasıtalar dolu. Yani sokakta kaldık. Bursa'da yürüyoruz. Başıboş muyuz dedi, böyle yürüyoruz. Hayır dedim. Ne yapacağız dedi. Dedim biraz yürüyelim. Bakarsın Erzurum'a giden bir dolmuş buluruz falan. Güldü. Karnımız da acıkmış. Bir yerde yemek yiyelim falan dedik. Olur dedi. Yürüyoruz. Sonra <coughs> bir düğünün önünden geçtik. Bir düğün yemeğinin bulunduğu yerin yanından geçiyoruz. Sünnet düğünüymüş ve yemek veriliyor. Cadde kenarında insanlar masalara oturmuşlar. Dedim ki Hasan abi gel bir masaya da biz oturalım. Bizim kültürümüzde bir yemeğe oturabilmek için masayla davetli olmak gerekmez. Bizim sofralarımız zengindir, bereketlidir. Bizde ikram diye bir şey vardır. Tanrı misafiri diye bir kavram vardır. Şu masaya da, masalardan birine de biz çökelim dedim. Olur dedi. Yani bunu yaparız ve gereğini de izah ederiz. Biz oturduk bir masanın birisine onunla beraber. Tabii çok kalabalık olduğu için o kalabalıkta bizi fazla fark etmedi insanlar. Şöyle biraz izledik. Ondan sonra her şey nasip işidir dedi Nurullah'cığım. Israrla bir masaya otursan da nasibin sana gelmeyebilir. Bizim bu yemekte yiyecek fazla bir şeyimiz yok gibi kimse bizim yüzümüze bakmıyor. Hadi biz devam edelim gidelim dedi. Çıktık başka bir yerde gittik yemeğimizi yedik.
Böyle kuşatıcı bir insandı. Hatıralarımız vardı. Ve ben Gurbetin Tadı Yok be Hasan Ali diye ondan sonra bir şiir yazmıştım. Onun adıyla. Gurbetin Tadı Yok be Hasan Ali. Yollara düştük, geziyoruz işte falan gibi. Şiir kitaplarımın birisinde de vardır şiir. Hatıralarımız oldukça fazla. Dolayısıyla kendisine bu program vesilesiyle de yeniden rahmetle anıyoruz.
Merhum Hasan Ali Kasır'ı yakın dostu, şair arkadaşı Nurullah Genç Usta'dan dinledik. Hasan Ali Kasır Erzurum'da 10 yıl yaşadı. Erzurum'dan bir rüya gibi, bir gölge gibi geçti. Ama bu 10 yıla da birçok güzellikler sığdırdı. Nurullah Genç Bey'in de ifade ettiği gibi Erzurum şiirleri antolojisi hazırladı. Erzurum şairlerini anlatan bir kitap yayını hazırladı. Kısacası yine Nurullah Genç'in ifadesiyle Hasan Ali Kasır ahlakıyla özel, arkadaşlığı ve dostluğuyla özel, çalışmaları ve yayını hazırladığı eserlerle özel bir insandı. İşte biz de bu akşam Hakka Yürüyüşü'nün 7. seneye devriyesinde bu özel insanı olan vefa ve minnet borcumuzu ödeme adına İz Bırakanlar programında birbirinden değerli dostlarının yüreklerinde sakladığı duyguları bizlerle paylaşmasıyla anıyoruz bu güzel insanı. Kısa bir aranın ardından programımızın 3. ve son bölümünde tekrar birlikte olacağız.